Karede köşegenlerin ayırdığı parçalar birbirine eşit. AF, FB'ye eşit. F noktasından AB'ye bir dik çizdiğim zaman FAB ikizkenar üçgen olması sebebiyle tabanı iki eşit parçaya böler. Yani tamamı 4 santim olduğu için AH ve HB uzunlukları 2 santim olması için EH'ın 1. Yine köşegenler dik kesiştiği için süper üçlüden FH uzunluğu 2 ve buradan EHF üçgeninde Pisagor uygularsam EF uzunluğu kök 5 santimetre olacaktır. ABCD dikdörtgen olarak verilmiş. 90 derece olması sebebiyle HB FC'ye eşit. Öklitten 4'ün karesi 2 çarpı 8 olması sebebiyle DF uzunluğu 8 santim. Ve HFD üçgeni 6, 8, 10 üçgeni olması sebebiyle DH uzunluğu 10 santim olarak bulunur. D ve B noktalarını birleştirirsem karede köşegen açıortay olması sebebiyle 45 derece. Burası da 45 derece. ABE açısı 112,5 ise o zaman buradaki açı ne olması gerekir? 22,5 derece olması gerekir. DAB üçgeni ikizkenar dik üçgen olduğundan DB uzunluğu 4 kök 2 santimetre olacaktır. BDE açısı da yine 45 derece olması gerektiğinden dolayı 45, 67,5 ve 67,5'un toplamı 180 olması sebebiyle DBE üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla DE uzunluğu da yine 4 kök 2 santimetredir. CED eşkenar üçgen 60 derece. Buraya ne kalır? 30 derece kalır. O zaman FEC üçgeni 30 30 120 üçgeni olacaktır. CEF üçgeninin alanı 1 bölü 2 çarpı x çarpı x çarpı sinüs 120, o da sinüs 60 kök 3 bölü 2 olması sebebiyle buradan biz x kare eşittir 48'den x'i 4 kök 3 santim olarak buluyoruz. Bu durumda CE uzunluğu 4 kök 3'ün kök 3 katı 12 olacaktır. Bu da bize karenin alanının 144 santimetre kare olduğunu gösterir. ADC açısı 90 derece olması sebebiyle Öklit'ten h kare 2 çarpı 8 16, yani DE uzunluğu 4 santimetredir. Karede köşegen üzerine çizdiğim yükseklikler eşit olması gerektiğinden dolayı BH uzunluğu da yine 4 santimetre olacaktır. Bu durumda BCF üçgenin alanı 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 santimetre kare olur.
Karenin köşegenini çizersem, bakın buradaki açı 45 derece olması gerekir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan burası 30 derecedir. Yani DEB üçgeni 30 60 90 üçgeni olacaktır. DCB ikizkenar dik üçgen olması sebebiyle 3 kök 2'nin kök 2 katı DB uzunluğu 6 santimetredir. 30 60 90 üçgeninden de 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olduğundan DE uzunluğu 3 santim olarak bulunur. ABCD kare ve bir kenarı 6 santim. Aynı zamanda DC uzunluğu da 6 santim olduğundan DCE üçgeni bir ikizkenar üçgen ve taban açıları 75 derece olduğu için tepe açısı 30 derece. Burası da 90. DAE üçgenin de yine ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. 30 30 120 üçgeni. DF uzunluğu sorulduğuna göre 30 30 120 üçgeninden neyin kök 3 katı 6'dır? 2 kök 3'ün, yani DF uzunluğu 2 kök 3 santimetredir. Dikdörtgen paralel kenar olması sebebiyle paralel kenardaki özelliği söyleyerek AL, LK ve KC uzunlukları eşit diyebiliriz. Aynı zamanda kelebek benzerliğinden buraya M dersem DK uzunluğu 2M, yani S dersek 2S. Tabanlar eşit olduğu için alanlar eşit. Aynı şekilde burada da 1'e 2 oranı olduğundan burası S. Dikdörtgenin alanının yarısı 6S olması sebebiyle CAB üçgenin alanının 6S olması için burasının da ne olması lazım? 4S olması lazım. Taralı alanlar toplamı 4S 4 cm kare ise S 1 cm kare, dolayısıyla 12S 12 cm kare olacaktır. Karede köşegenlerin dik kesiştiğini biliyoruz. Aynı zamanda burada karşımıza ne çıkar? DKE 30 60 90 üçgeni olacaktır ve DK uzunluğunu 1 santim olarak buluyoruz. Buradaki her bir parça 1 santim olduğu için AB uzunluğu nedir? Kök 2 santimetredir. Ve böylece ABCD karesinin çevresinin 4 kök 2 santimetre olduğunu elde etmiş oluruz. EFK kenar orta noktaları olduğundan EC uzunluğu 2 santim, AD 4 santim. Buraları 2, AB uzunluğu 4 santim olacaktır. E ve K'yı birleştirirsem karenin alanı 16 santimetre karedir. EAK üçgenin alanını hesaplamak istiyorsak buradaki alanları tek tek yazarsak 4 cm kare, 2 cm kare, 4 cm kare toplamı 10 cm kareyi çıkarırsak EAK üçgenin alanı 6 cm kare olacaktır. Tabanlar eşit olduğu için alanlar eşittir. O halde taralı alan 3 cm karedir.
DE artı EF toplamının en küçük değerini alması için F noktasının AB'ye göre simetriğini alıyorum. Yani FB eşittir BK olacak şekilde bir K noktası aldım. Daha sonra burada bir dikdörtgen oluşturup hipotenüsünü aldığımda DE artı EF toplamının en küçük değerini bulmuş olacağım. Burası 4 santim. 1, burası da 2 santim olduğu için karşımıza çıkan DNK dik üçgeni nedir? 3, 4, 5 üçgenidir. DK uzunluğu DE artı EF toplamının en küçük değeri olduğundan 5 santim olacaktır. Karenin bir kenarı 5 santim olması sebebiyle DE ve EA uzunlukları 5 bölü 2 santim olacaktır. FB uzunluğu 2 santim. A ve K noktalarını birleştirirsem KAF üçgenin alanı taban 3, yükseklikte 4 olması sebebiyle 3 çarpı 4 bölü 2'den 6 santimetre karedir. K noktasından AD'ye çizdiğim yükseklik karenin bir kenarı olması sebebiyle 5 santim. Buradan yine KEA üçgenin alanı 5 bölü 2 çarpı 5 bölü 2'den 25 bölü 4 santimetre kare olacaktır. O halde 25 bölü 4 artı 6'dan cevap 49 bölü 4 santimetre kare olarak bulunur.